Merhaba çocuklar. Bugün sizinle tesbih yapacağız. Gerekli malzemelerimiz tesbihi boncuklarını takmak için bir adet ip, yaklaşık kırk santimetre uzunluğunda ve otuz üç, otuz üç, otuz üç tane olmak üzere üç gruba ayrılmış boncuklarımız var. Ve bu boncukların arasına girmek için iki farklı boncuğumuz ve en sonda da büyük boncuğumuz var. Şimdi ilk otuz üç taneyi takmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Evet, otuz üç tane ilk boncuğumuzu taktık. Şimdi bunları diğer otuz üçten ayıran farklı bir boncuğumuzu takıyoruz. Evet. Şimdi ikinci grup boncuğumuza başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üç. İkinci otuz üçlük bölümümüzde taktık. Şimdi farklı boncuğumuzu takıyoruz ve son otuz üçlük bölümümüze başlıyoruz. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi Beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üç. Şimdi tesbihimiz tamamlandı. İki ipimizin iki ucunu bir, ar- bir araya getireceğiz. Ve imamemiz olan en büyük boncuğumuzu bu ipten geçireceğiz. Bunu da geçirdikten sonra buradan bir düğüm atacağız. Ve tesbihimiz kullanıma hazırdır. Tesbihimizi yaptıktan sonra hemen Allah, Allah, Allah diye çekebilirsiniz. Ya da Bismillah, Bismillah, Bismillah diye ya da mutlu olduğumuzda söylediğimiz Elhamdülillah, Elhamdülillah diye çekebiliriz. Teşekkür ederim çocuklar.